Barış'ın babası kim Cahide? Cevap ver Cahide. Barış'ın babası kim? Konuşsana.
Bu ne biçim soru anne? Barış'ın babası Suat tabii ki.
Yalancı. Bu ne? Bu ne peki? Bu ne?
Elde edilen sonuçlarda baba olduğu iddia edilen Suat Çamay'ın Barış Çamay için biyolojik babalığı reddedildi. Suat Çamay'ın %99.99 ihtimalle Barış Çamay'ın biyolojik babası olmadığı tespit edilmiştir.
Barış Suat'ın kanından değil.
Hatalıdır anne. Böyle bir şey mümkün değil.
Yürü. Yürü, herkese bunu izah edeceksin. Yürü.
Yalvarırım yapma anne.
Hadi artık oturmuyor muyuz sofraya?
Ben yemeyeceğim ya, size afiyet olsun.
Barış oğlum nereye?
İşim var baba.
Barış dur gitme.
Babaanne zaten ki...
Dur dedim. Cahide'nin anlatacakları var.
Anneciğim lütfen.
Ne oluyor ya? Ne bu gerginlik?
Anne lütfen.
Oturun hepiniz. Ailemizi ilgilendiren önemli mesele konuşacağız sizinle.
Cahide. Hayatım iyi misin sen?
Anne!
Cahide!
Anne!
Cahide hayatım!
Anne!
Cahide!
Anne!
Cahide! Doktor çağır. Cahide! Karıcığım! Cahide!
Anne çok korkuttun bizi. Ne oldu? Tansiyonun falan mı düştü?
Bilmiyorum oğlum.
Nerede kaldı bu doktor?
Doktorluk bir durumu yok. Söyle gelmesin.
Ne demek gelmesin? Yola çıktı bile. Belki önemli bir şeydir. Gelip bir baksın.
Suat. Annem haklı. İyiyim. Toparlarım şimdi.
Cahide'ninki sinirsel. Geçer birazdan.
Anne benim yüzümden mi oldu? Ha? Ben mi üzdüm seni?
Özür dilerim anne. Ben seni affettim. Sen de beni affet. Ha?
Unuttum bile.
Hayatım sen Barış'a üzülmediysen niye bu kadar çok gerildin? Hı? Siz annemle kavga mı ettiniz?
O yüzden mi bizimle konuşmak istedin anne?
Anne söylesenize. İkinizin de suratından düşen bin parça. Hayır gelişinizden belli. Belli ki içeride bir şeyler yaşanmış. Ne oluyor anlatın. Anne size soruyorum. Konuşsanıza ne oldu?